Kaptanı Derya Pulak Mustafa Ağa. Evvela sen başla.
Tersanelerimize yeni 1000 amele takviyesi yaptık. Gece gündüz 200 adet yeni kadırgayı inşa etmek için çalışıyorlar. Allah'ın izniyle baharda suya atmış oluruz hünkârım.
Hazirana çıkıyoruz sefere. Hazırlığınızı ona göre yapın.
İnşallah hünkârım. Anadolu'daki sancak beyleri ve kadılara fermanı şerifinizi yolladık. Seferi Hümayun hazırlıklarına başladılar.
Yeni toplar döktürüyoruz hünkârım. Darbzen cinsi toplara ağırlık vereceğiz.
Darbzen iyidir Mustafa Paşa. Lakin Bacaluşka'yı da ihmal etmeyin. Menzili uzundur. Rodos Kalesi'nin surları Belgrad'a benzemez. İki katı güçlüdür derler.
Rumeli ve Anadolu'da 40.000 kürekçi, 20.000 azep asker yazımına başladık hünkârım.
Âlâ.
Şark'ta Dulkadir'de sıkıntı var hünkârım.
Ne sıkıntı olabilir Ferhat Paşa? Sen de Dulkadir'le barışamadın gitti.
Hünkârım arz edeyim. Dulkadiroğlu Ali Bey Mısır'daki Memlüklülerle irtibat halinde. Rodos seferi için Maraş'tan, Sivas'tan, Elbistan'dan bize asker sevk etmeyeceğini her mecliste söyler olmuş.
O vakit Ferhat Paşa topla askerini, savuştur bu belayı. Dulkadiroğlu'nun aklını başına almasını sağla. Yahut al başını gel buraya. Gel bakalım Piri Reis. Bakalım senin şu haritalarına. Pulak Mustafa.
Yalan söylüyor, nifak sokuyor. Dulkadiroğlu Ali Bey öyle bir adam değildir. Ferhat Paşa'nın derdi başka.
Ahmet Paşa günaha girme.
Çoban Mustafa Paşa. Serdar olacaksın. Piri Paşa'nın sağ kolusun bundan böyle. Ferhat Paşa şarka gidiyor. Sen de burada orduyu sefere hazır edeceksin.
Şeref duyarım hünkârım.
Hünkârım, Layoş kafiri boş durmuyor. Avrupa saraylarında Sultan Süleyman artık buralara gelemez diye dolaşıyormuş. Dili uzamış.
Onun dilini koparacağımı, o günlerin yakın olduğunu, dilsiz sokaklara dolaştırıp aleme göstereceğimi sana bu havadisi getirenlere tez iletesin paşa. Lakin unutmayasın. Yoksa senin de dilin gider.
Sultan Solomon'un tersanelerinde yüzlerce gemi inşa ediliyorsa hedefi biz değiliz. Bu gemiler Akdeniz'e inecek demektir. Sultan Solomon'u yeryüzünden tamamen sileceğim.
Efendim nasıl olacak bu? Halkımız Osmanlı varisi tarafından idare edilirken...
Sarayına girip kalbinden vuracağım onu. Vakit geldi Victoria. Senin kutsal yasını bitireceğim.